Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz TYT, AYT fizik soru dağılımı ve bu soru dağılımlarına bakarak da birlikte bir analiz yapacağız. Kalan süreçte nereden nasıl başlayalım, nasıl devam edelim şeklinde. Şimdi son 4 yılı inceledik arkadaşlar. Son 4 yıldaki soru dağılımları üzerinden devam edeceğiz. İlk olarak TYT fiziği bir incelemeye başlayalım. Şimdi TYT fizik konularımız belli. Çıkacak konularımız belli. Bu zamana kadar artık TYT fiziği halletmiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. TYT fizik konularınızın bitmiş olması şart bu arada, onu söyleyeyim. Şimdi fizik bilimine girişe baktığımız zaman bir dolu bir boş geçmiş aslında. Bakın 2018'de çıkmış, 2019'da yok, 2020'de var, 2021'de yok. O zaman bu sene bir dolu bir boş geliyor diyebilir miyiz? Gelebilir aslında fiziğin doğasından. Fizik bilimine girişte zaten arkadaşlar öyle çok zorlayacak sorular yok. Temel büyüklükler, türetilmiş büyüklükler, o tarz şeyler, işte temel kavramlar, hız, sürat, bu tarz kelimeler üzerinden sorular gelecek. Yer değiştirme, alınan yol gibi biliyorsunuz bu tarz sorular gelecek, gelebilir. Madde ve özellikleri, işte öz kütle hesaplaması diye düşünebilirsiniz. Adezyon, kohezyon, kılcallık gibi. Zaten ya madde ve özelliklerinden gelir ya da fiziğin doğasına girişten gelir. İkisinden aynı anda gelmez diye düşünüyorum. Yani bu ikisi bizim için bir soruluk yer. Sıvıların kaldırma kuvveti ve basınç. Aslında bakacak olursak sıvıların kaldırma kuvveti ve basınç yine ikisinin aynı anda çıktığı yıl yok. Ya biri çıkıyor ya biri çıkıyor. Şimdi bakınız ne yapmış? Basınç sormuş, kaldırma kuvveti sormamış. Basınç sormamış, kaldırma kuvveti sormuş. Hatta 2019'da ikisinden de sormamış. Şimdi o zaman yine bu şekilde düşünecek olursak yine sıvı basınç ve kaldırma kuvvetini tek konu olarak düşünebiliriz. Buradan da yine bir sorumuz gelecek. Isı sıcaklık genleşme olmazsa olmazımız arkadaşlar. Bakın buradan kesin sorumuz var. Bu konuya hakim olacağız ama emin olun bu konuda da temel kavramlar üzerinde net bilgiye sahip olun yeter. Çünkü genelde buradaki kavram yanılgıları üzerinden soru geliyor ya da ısı iletim hızından soru geliyor. Bakın o kadar karışık, kaotik sorularımız gelmiyor. Yine hareket olmazsa olmazımız. Burada da biraz önce fizik bilimine girişte sürat, hız, yer değiştirme, alınan yol, kavram yanılgıları dedik. Burada da işte bunları hesaplama soruları geliyor genelde. İşte veriyor size bilgileri. Bunun ortalama hızı nedir? Bunun yer değiştirmesi nedir? İşte ortalama sürati nedir gibi sorular geliyor. Ya da mesela ne oldu? MSÜ'de çok kolay bir grafik sorusu geldi. Acaba bu sene de buraya bir grafik sorusu gelir mi diye düşünürüz. Şimdi arkadaşlar dinamik kısmına geldiğimizde işin açıkçası dinamik çok da TYT'lik bir konumuz değil. Daha çok dinamik soruları bizim enerjiyle birlikte karışık bir şekilde nerede karşımıza geliyor?
AYT'de karşımıza geliyor. En fazla dinamikten sorulacakları sorular da kuvvet kısmından olur. O kuvvet kısmında zaten temel kavramlarda biliyor olacaksınız. İş enerji. Yine bizim iş enerji AYT konularımızdan biri. TYT'de yine son 4 yılda bir tane soru gelmiş arkadaşlar. Gelirse de yine çok temel, işte hangisi iş yapar, hangisi iştir ya da mesela sürpriz bir soru, şöyle bir soru gelebilir enerjiden. Yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynakları şeklinde bir yorum sorusu da gelebilir. Gelirse, ama gelme olasılığı düşük. Dinamik ve iş enerjinin gelme olasılığı düşük. Elektrostatik, yine son yıllarda elektrostatikten de sorumuz yok arkadaşlar. Elektrostatik yerine elektrik akımından devre sorusu geliyor. Ama gelen devre soruları da en temel haliyle gelen devre soruları. İşte lambaları bağlıyor, pilleri bağlıyor. İşte ne olursa lamba yanar, ne olmazsa lamba yanmamıştır. İşte orada ampermetrenin ve voltmetrenin seri mi paralel bağlı mı özelliklerini kurgulattı. Basit elektrik devresi soruları geliyor. Elektrikte olmazsa olmazımız, elektrikte kesin gelecek. Yine banko konumuz arkadaşlar. Banko ötesi diyebiliriz optik. Şimdi gördüğünüz üzere 2 tane geldiği yıl bile var. Yani bizim 7 tane sorumuzun olduğunu düşünürsek 7'de 2 çok ciddi bir oran. Yani optik bizim olmazsa olmazımız. Şimdi eskiden optikte şöyle diyebiliyorduk geçen yıla kadar arkadaşlar. Genelde aydınlanma çıkıyor ya da düz ayna çıkıyor diyorduk. Ama geçen yıl biliyorsunuz bize sürpriz yaptılar. TYT'de ne sordular? Mercek sordular. O yüzden optikten yine neye açık olalım? Banko sorumuz var. Sürprize açık olalım. Yani aydınlanma çıkar, şu çıkar, şunlara bakmayalım demeyelim. Optiği komple bir ne yapalım? Tarayalım. Manyetizma. Tabi burada dediğimiz manyetizma öyle 11 manyetizmadaki manyetizma değil. Burada işte manyetizmada mıknatıslardan daha çok soru geliyor. Gelirse de zaten kolay bir yönelim, mıknatısın manyetik alanı yönelimi ittiler, çektiler. Aralarındaki kuvvetlerle alakalı basit bir soru gelir ama en son 2018'de soru gelmiş. Yine dalgalar arkadaşlar son 2 yıldır soru geliyor ama ondan önceki şu 2 yılda gelmiş ama öncesinde de hep TYT'de dalgalar sorumuz hep vardır. Dalgalar da olmazsa olmazımızdır ama mesela dalgalar konusunda da biz TYT dalgaları işlerken genelde su dalgalarında sıkıntı yaşıyorsunuz. Hani su dalgalarında yansıma, işte su dalgalarının kırılması sorularında sıkıntı yaşıyorsunuz biliyorum. Ama burada TYT'de gelecek olan dalgalar daha temel kavramlar üzerine bir dalgalar sorusu olacak. Çünkü düşünün, bu sınava sadece sayısallar girmiyor. Eşit ağırlıklar giriyor, dilden girenler giriyor. Onlar da fizik yapacaklar. Yani tarih ve coğrafyada sayısalları ne kadar zorlarlarsa TYT'de o düzeyde olması gerektiği için çok ayrıntı dalga sorusunun geleceğini sanmıyorum. Şimdi arkadaşlar zaten 7 soru için analizimizi yaptık. Banko konularımız zaten belli.
Gösterdiğim şekilde ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu saatte artık TYT fiziğimizin konusu olarak ne yapması gerekiyor? Bitmiş olması gerekiyor ve bundan sonraki süreçte artık bana soracak olursanız TYT'yi tamamen denemelerle götürün derim. İşte günlük çözeceğiniz deneme sayıları tamamen yine size bağlı, siz belirleyeceksiniz ama bizim denemede 7 tane gibi az bir sorumuz var. Hani günde bir deneme çözdüğünüzde hızınızı alamamış, fiziğe doymamış olabilirsiniz. Hani 7 soru sizi doyurmaz tabii fiziğe karşı. O yüzden de ne yapabilirsiniz? Toplam haftalık bir sayı belirlersiniz. Soru sayısı belirlersiniz. İşte atıyorum 10 denemeden 70 soru yapar. Bunu ister bir günde ister 2'ye bölün. 2 günde çözerek halledin. Ama ne yaptınız? O haftalık toplam denemeyi 2 günde çözmüş olursunuz. Daha sonra da ne yapacaksınız? Bu denemelerdeki yanlışlarınızı yani konu analizlerinizi yaparsınız. Konu analizlerinize baktınız. Zaten 10 deneme çözdünüz. 10 denemenin 5'inde atıyorum optiği hatalı yaptınız. O zaman ne yaparsınız? Hemen bir optik tekrarı yaparsınız. Bir kısa bir konu, nerede eksiğiniz var, özel durumları unuttunuz, özel ışınları mı unuttunuz, hemen onları bir tekrarlarsınız. Sonra dediğim gibi bir tane de yanınızda yedekli bir soru bankası bırakın. Mesela denemelerle götürdüğünüz optikte ışığın kırılmasını yapamıyorsunuz. Hemen elinizdeki bir soru bankasından ışığın kırılmasının üzerine gidersiniz. O konu eksiğinizi de ne yapmış olursunuz? Kapatmış olursunuz. TYT fizik için önerilerim bu kadar. Şimdi bakalım AYT fizik soru dağılımı. Zaten son 2,5 ayda fizik için ne yapabiliriz adlı videomuzda da benim için artık bu saatten sonra önemli olan kısmın AYT fizik olduğunu zaten ne yapmıştım sizlere söylemiştim arkadaşlar. Şimdi önce bir konu dağılımlarına bakalım. Vektörler kimine göre kolay, kimine göre baş belası olan bir konu. Biz öğretmenlerin de çok önemsemediği konulardan biri aslında. Yani üzerine düşüyoruz da konu anlatımı sırasında bildiğinizi hep anladığınızı kabul ediyoruz ama orada hep büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Ama gördüğünüz üzere son 4 yılda vektörlerden vektörler başlığı adı altında soru yok. Niye vektörler adı altında başlığı altında soru yok? Çünkü vektör fizikte her yerde var arkadaşlar. Yani işte kuvvetlerin büyüklükleri eşittir dediğimizde bile bunun sebebi neydi? Hep vektörlerdi. Yani vektör bilgimizi aslında bizim soru içinde bize ne yapıyorlar? Yediriyorlar. Kuvvet, tork, denge. Son 4 yıldır vazgeçilmez sorumuz. Genelde tork denge üzerinden geliyor. Yine bu da öğrenci tarafından yorum soruları özellikle sıkıntı olan bir konumuz. Lütfen bu konuya önem veriniz. Özellikle yorum soruları. İşte ip, destek, atıyorum bir de yay koyuyorlar sistemde biliyorsunuz. Top şeyin üzerine mesela şöyle bir göstereyim hemen şuraya, çok havada kalmasın. Şurada bir destek oluyor. Şurada bir ip oluyor. Şurada bir yay. Şurada da bir çocukcağız şu tarafa doğru yürümeye başlıyor. İşte diyor ki tepki kuvveti, yaydaki gerilme kuvveti, ipteki gerilme kuvveti nasıl değişir? Bu tarz yorum sorularımız oluyor. Lütfen bu soruların üzerinde duralım. O kadar karışık gelir mi? Hayır, gelmez bence ama ne olur ne olmaz biz hazırlıklı olalım. Kütle merkezi, basit makineler yine Çok sevdiğiniz konulardan değil. Zaten son 4 yıldır da kütle merkezi ve basit makinelerden soru gelmemiş. Kütle merkezinden gelen soruda daha çok temel kavram üzerinde geleceğini düşünüyorum. Basit makinelerden yine son 4 yılda sorumuz yok. Hareket demişiz. Hareket ne yapmış bakınız? Son 4 yılda 2 yılda bir defa gelmiş. Hareket gelebilir. Bu sefer ama AYT konusuna ne giriyor arkadaşlar? İvmeli hareket giriyor. Biraz önce de TYT'de de vardı. TYT'deki konumuz neydi bizim? İvmesiz hareketti. Burada tabii ki ivmeli hareketi düşünmeniz gerekiyor. Newton hareket yasaları. Evet, Newton hareket yasalarımız bakınız burada bolca mevcut. Newton bence bu sene gelebilir. Geçen yıl gelmemiş. Ondan önceki yıllarda gelmiş. Newton hareket yasaları önemli. Özellikle Newton'dan gelebilecek sorular etki tepki üzerinde olabilir. Sürtünme kuvvetlerinin yönleri gibi olabilir. İş güç enerji. Şimdi iş güç enerji artık TYT'de biliyorsunuz bunun tamamen yorum, temel kavramlar, hangisi iş yapar, hangisi fiziksel anlamda iş yapar ya da enerji kaynaklarıdır gibi sorular gelebilir. Burada ise artık bize enerji korunumuyla alakalı sorular geleceğini düşünüyorum. İtme momentum. Şimdi arkadaşlar itme momentum geçen yıla kadar fix bir konumuzdu. Her yıl fix sorumuz vardı. Geçen yıl gelmedi. Ama yine de itme momentumu ihmal etmeyin derim. Çünkü itme momentum ÖSYM'nin gördüğünüz üzere sevdiği konulardan ve tehlikeli sorular sormayı sevdiği yerde itme momentum mesela 2020'deki sınavda pandemi yılında ayırt edici sorularımızdan biri de itme momentum sorusuydu. Hani her yıl bir iki tane böyle ayırt edici soru koyuyorlar. Onlardan biri 2020'de itme momentumdan çıkmıştı. Şimdi olmazsa olmaz ve öğrencinin baş belası olan yere geldik. 11 elektrik ve manyetizma. Şimdi arkadaşlar 11 elektrik ve manyetizma. Mesela geçen yıl bakalım toplam kaç tane çıkmış? 2 burada, 1 burada, 3. 4 tane ne yapmış bakınız sorumuz gelmiş. Yani 11'in ikinci döneminde işlediğimiz üniteden 4 tane minimum sorumuz var arkadaşlar. Yani bu ne demek? Bizim için önemli bir konu demek. İnşallah 11'de altyapınızı iyi tutmuşsunuzdur. Diyelim ki 11'de altyapıyı az yaptık. Yani bir kulak dolgunluğumuz var. İnşallah biz bunları size ilk anlattığımız zamanlarda biraz temelinizi oluşturmuşsunuzdur. Şu an bunların üzerine daha az bir zaman ayırarak bu konuyu tekrar edip öğrenip pekiştirebilirsiniz. Çünkü burası bizim için çok çok önemli. Geçen yıl bakınız elektrik alan ve potansiyelden es geçmemiş. Yani burası zaten elektrik ve manyetizma banko ünitemiz, hatta öyle söyleyeyim. Buradan 4 sorumuz garanti.
Paralel levhalar ve sığaçlar son yıllarda soru gelmemiş. Belki mesela elektrik alan ve potansiyel, sonuçta paralel levhalar ve sığaçlar, orada da bir elektrik alan var ya. Mesela ikisinin birleşik olduğu bir soru gelebilir. Manyetik alan ve manyetik kuvvet, genelde buradan yön sorusu geliyor. Yön buldurma, hangi yöndedir gibi manyetik kuvvetler, kolay sorular geliyor. Ki zaten manyetik alan ve manyetik kuvvet kolay bu arada. İndüksiyon, alternatif akım ve transformatör. Şimdi burayı genel başlık altına aldık ama geçen yıl çıkan soru neydi bu arada? Transformatörlerdi. Ondan önce çıkan yıl neydi? Alternatif akımdı. Ondan önceki yıl 2019'da hem indüksiyon akımı çıkmıştı hem de alternatif akım çıkmıştı herhalde. Alternatif akımdan tam emin değilim ama indüksiyon akımının çıktığından eminim. Yani buradan bir ya da iki soru gelebilir. Yani illa hani tek başlık altında değil, burada 3 konu var bakın. İndüksiyon, hatta öz indüksiyon, alternatif ve transformatörler. Ama transformatör ve alternatif akım son yıllarda banko var arkadaşlar. Yani ya transformatör ya alternatif akım kesinlikle gelir. Yanına sürpriz bir indüksiyon ya da öz indüksiyon gelebilir mi? Bakacağız. Duruma göre değerlendireceğiz. Yine en önemli ve bana göre fizik müfredatının en kolay olduğu 12. sınıf fizik konularına geldik. Bence en kolay 12. sınıf fizik müfredatı. Evet, burada biraz kafanızı karıştıran yerler var mı? İlk öğrendiğinizde biraz çembersel hareket, açısal momentum sizi zorluyor gibi geliyor ama sonra bir bakıyorsunuz ki oturmuş, değil mi? Gerisi geliyor. Şimdi çembersel hareket, bakınız. Bakınız. Yani son 4 yılda 2, 4, 6, 7 soru gelmiş. Bu ne demek? Banko bu senede sorumuz var demek. Hatta en az geçen yıl gelmiş. Ondan önceki yıllarda bakarsanız ikişer ikişer gelmiş, değil mi? Burasını tamamladık. Dönme, yuvarlanma ve açısal momentum. Arkadaşlar ben açısal momentumdan işin açıkçası soru bekliyorum. Geçen yıl gelmemiş ama ondan önceki yıllar ikişer tane gelmiş. Ben bu sene gelir diye bekliyorum. Hatta geçen yılda bekliyordum. Geçen yıl başka beklediğim soru geldi. Buradan gelmedi. Hatta açısal momentumdan beklediğim soruda aklınızda bulunsun, açısal ivme. Biliyorsunuz son pandeminin ilk yılında vektörler çok alakasız oldu. Açısal ivme konusu müfredata ne oldu? Eklendi. O yüzden de ben açısal ivmeli bir soru, yani açısal momentumun korunmadığı sistemlerde bir soru bekliyorum. O olmadı. Dönme yuvarlanmada ise işte bir eğik düzlemin üzerinden bir kübü bir de ne yapıyoruz? Küreyi döndürüyoruz, bırakıyoruz. Biri sadece öteleme hareketi yapıyor, biri dönme ve öteleme hareketi yapıyor. İşte o durumlarda aynı potansiyel enerjiden bıraktığımızda hangisinin yere çarpma hızı daha fazladır, hangisinin aldığı süre daha uzundur ya da daha kısadır gibi sorular var. Çünkü orada öğrenci mantığıyla ters işleyen yerlerimiz vardı. Buralara lütfen dikkat edelim.
Kütle çekim ve Kepler yasaları. Kütle çekim ve Kepler gördüğünüz üzere açısal momentumdan kıstıkları soruyu buradan ne yapmışlar? Yapıştırmışlar. Zaten Kepler'den ve kütle çekimden, kütle çekimde bir sürü formül veriyoruz ama oradaki işte kurtulma, bağlanma enerjileri tarzı yerler, bunlardan bize işlem sorusu zaten ne yapamayacaklar? Soramayacaklar. En fazla uydunun dolanması ile ilgili, etrafta dolanması ile ilgili, hızıyla alakalı, o yörüngede oturması için gereken periyotlu falan filan onlarla alakalı sorular sorabilir. Kepler'den de zaten biliyorsunuz Kepler'in 3 tane yasası var. Öyle soru gelebilir. Basit harmonik hareketliğine kesinlikle soru gelecek. Bakın her yıl birer tane gelmiş ki basit harmonik hareket gerçekten basit sorular geliyor biliyorsunuz değil mi? İşte denge noktası ve uçlardaki kuvvetlerin ivmenin yönü nedir? Oradaki hızın yönü nedir? Nerede ivme maksimum, nerede hız maksimumdur tarzında sorular geliyor. Dalga mekaniği ve elektromanyetik dalgalar. Hala 12. sınıftayız. Bakın 12. sınıftan soru bayağı bir bol bol geliyor. Burada nelerimiz var? Su dalgalarında girişim, tek yarık, çift yarık ve elektromanyetik dalgaların özellikleri. Evet, hepsinden de soru gelebilir ama hepsinden toplam taş çatlasın arkadaşlar bir tane gelecek. Ya su dalgalarında girişim gelir, ya çift yarık gelir ya da elektromanyetik dalgaların özelliklerinden biri gelir. Aşağıdakilerden hangisi elektromanyetik dalgaların özelliklerindendir ya da değildir gibi bir soru gelebilir. Atom modelleri son 4 yıldır soru yok. Ki zaten atom modellerinden gelse gelse ne gelir diye düşünecek olursak Bohr atom modeli gelebilir biliyorsunuz arkadaşlar. Bir tek orada bir şeyler öğretiyoruz. İşte Bohr atom modelinin postülaları var. İşte orada yarıçap, toplam enerji, açısal momentum değişimi hesaplayabiliyoruz. Ya da kaç farklı şekilde atom kararlı hale gelirken kaç farklı şekilde ışıma yapar diyoruz. Ya da o yapılan geri dönüşlerdeki ışımaların isimleri, Lyman, Paschen serileri var. Gelse gelse oralardan bir soru gelir. Ama gördüğünüz üzere öncelik olarak vermesek de şimdilik olur. Büyük patlama ve radyoaktivite. Büyük patlama ve radyoaktivite genelde de buradan gelecek olan sorunun radyoaktiviteden gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Ki radyoaktivitede müfredatta çok hafifletildi. Size ne öğretiyorsak o kadar, gelirse de radyoaktiviteden gelir. Modern fizik, bakınız modern fizik olmazsa olmaz. Modern fiziğin uygulama teknoloji alanları, özellikle işte lazerler, X ışınları, bu görüntüleme cihazları nasıl çalışıyor, hangi elektromanyetik dalga kullanılıyor, lütfen bunları öğrenin. Yine bu da bizim için klasik sorulardan biri. Özellikle bu modern fiziğin uygulama alanları için MEB kitabını, 12. sınıf MEB kitabını ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Baştan sona kadar şöyle okuyabilirsiniz. Çünkü zaten bir önceki videoda da söylediğim gibi MEB kitabı neyse arkadaşlar oradaki bilgileri bize ne yapıyorlar? Soruyorlar ve her zaman yine dediğim bir şeyi tekrarlamak istiyorum. MEB kitapları fizikte gayet başarılı ve güzel.
Özel görelilik. Zaten özel görelilikte bahsettiğimiz ne var? Baktığımız zaman Michelson-Morley deneyi, Einstein'ın özel görelilikleri var. Buradan da gelse gelse işte Michelson-Morley deneyinin sonuçlarından biridir ya da değildir şeklinde gelir. Ya da özel görelilikle Michelson-Morley ikisinde hangisinde ortaktır der. Bir de zaten ne var? Zaman genişlemesi, uzunluk büzülmesi. Bunlarda da zaten işlemli sorular artık müfredatta yok. Gelirse de bu tarz çok temel bir soru gelir. Ama son 4 yıldır gelmemiş. Yine bunu da ne yapabiliriz? Erteleyebiliriz. Kara cisim ışıması. Zaten kara cisim ışıması ya kara cisim ışıması zaten neydi? Kuantum mekaniğinin başlangıcıydı. Kara cisim ışıması, fotoelektrik ve Compton. Ben olsam ben de fotoelektrikten soru sorarım. Ya fotoelektrikten ya Compton'dan soru sorarım ki geçen yıl çıkan fotoelektrik sorusu neydi arkadaşlar? Çok güzel ayırt edici bir soruydu. Fotoelektriği soruyu tanımlarken size bir elektroskopla tanımlamışlardı. Hatta sınavdan çıktıktan sonra bana hocam AYT'de elektroskop sorusu vardı diyen öğrencim bile olmuştu. Yani sorunun fotoelektrik olduğunu anlayamayan öğrencilerimiz de vardı. Yine fotoelektrik ve Compton olayı da bizim için olmazsa olmaz konulardan. Şimdi arkadaşlar konu analizini şu şekilde dağılımını yaptık. Yine sizlere tekrar etmek istediğim, ben olsam, bakın bu benim fikrim. Ben bir rehberlikçi değilim, sadece fizikçiyim. Ben olsam öncelikle 12 fiziği toparlarım. Şimdi bakınız 12 fizikteki çıkan sorulara bakacak olursanız bütün konulardan birer tane sorumuz çıkmış ve gerçekten bana inanın, hani bazen şey diye düşünüyor olabilirsiniz, bizi motive etmek için böyle söylüyorlar. Hayır, gerçekten 12 fizik kolay. 12 fiziğin üzerine düştüğünüzde, ortalama bir emek verdiğinizde halletmeyeceğiniz bir konu değil. Sadece biraz ezberi fazla ama o ezberi de halledeceğinize inanıyorum. Şimdi önceliğimizi kime veriyoruz? 12 fiziğe veriyoruz. Çünkü 12 fizikten 1, 2, 3, 4, 5, 6 soru. Bizim zaten 14 sorumuz var. 6'sı nereden gelmiş? 12 fizikten gelmiş. Doğru mu? Bunun 4 tanesi de nereden geldi? Elektrikten. Yaptım size 10. Geri kalan 4 tane soru da artık şansımıza nereden çıkacaksa. O yüzden önceliğimiz 12 fiziği tamamlamak. Şimdi eğer ki 12 fizikte ikişer üçer kaynak çözdüyseniz ya da bir kaynak çözdüyseniz, iki kaynak çözdüyseniz, neyse kaynak önemli değil. Yeter ki verimli çözün benim için. Şu an bu taramaları, tekrarları 12 MEB kitaplarından yapabilirsiniz. Oturun 12 MEB kitaplarından bu konuların hem günlük hayat örneklerini, bakın orada kendi verdiği örnekler var. Hep diyorum oradaki örneklere benzer uygulamalar, örnekler soruyor. Oradaki soruları, orada ünite sonu çalışma değerlendirme soruları var. Oradaki MEB kitaplarından bu tekrarı ne yapabilirsiniz? 12 için yapabilirsiniz.
Daha sonra burayı tamamladım. Daha sonra nereye geçelim? Benim karın ağrımın olduğu 11 elektrik ve manyetizmaya geçelim. Yine 11 elektrik ve manyetizmayı dediğim gibi 11 fizik kitabını bulabilirsiniz. Okullarınızdan alabilirsiniz ya da bunlar zaten o ÖGM materyal diye sitesinde yüklü, MEB'in sitesinden de bulabilirsiniz. Hatta bunlar animasyonlu arkadaşlar. Bazen hani biz tahtada gösteriyoruz, kafamızda oturmuyor ya, burada onların animasyonları da var. Sistemlerin nasıl çalıştığını görebiliyorsunuz. Yine 11 fizik kitabından bu konuyu da güzelce, bakın bu konuyu ben hep tavsiye ediyorum. Özet şeklinde çalışın. Yani formülüm, ne yapmam gerektiği, sağ el kuralı. Çünkü burada bir sürü neyiniz var? Formülünüz ve sağ el kurallarınız var. Emin olun soru bankalarındaki zor sorular gibi karşınıza gelmeyecek. Ön yargınızı bir kenara koyunuz elektrik ve manyetizma için. Ha hep aynı şeyi söylüyorum. Ayırt edici soru manyetizmadan çıkacaksa o soru zaten ne yaparsanız yapın elinizdeki soru bankalarında olmayan bir soru tipi olacak. Yani onun için yapabilecek bir şeyiniz yok. Onun için temeliniz iyiyse, mantığını konunun oturttuysanız zaten oradan o soruyu ne yaparsınız? Çözersiniz. Şimdi daha sonra ise bakıyoruz ne gelebilir? Atış gelebilir. Ne gelebilir? Newton gelebilir. Ne gelebilir? Hareket, kuvvet, tork, denge. İşte bunları bitirdikten sonra bu konulara da ne yapabilirsiniz? Dönüş yapabilirsiniz. İnşallah arkadaşlar bu video sizin için faydalı ve verimli olur. Ama ben düzgün bir planlamayla bu işin üstesinden geleceğinize inanıyorum. Hepinize bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.